Merhaba Oğlak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Ama öncelikle bilge kartların bu hafta size mesajı nedir? Oradan bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ilk bölüm olacak bu. İkinci bölümü de gelecek hafta göreceğiz. Tabii ki buna ben bir de gündeminizi ilave ediyorum ve bunun sebebi içinde bulunduğunuz hafta ile ilgili olarak kişilik özellikleriniz ya da karakteriniz nedir? Para ya da diğer fiziksel konular, iletişim, istekleriniz ya da aileniz, aşk ve de sorumluluklarınız, işleriniz. Bunlarla ilgili konulara ve tavsiyelerine bakacağız. Öncelikle tabii ki içinde bulunduğunuz durum. Evet, değnek kralı çıkmış. Şimdi değnek kralı tabii ki 40 yaş civarında ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal bir kişidir. Lider özellikleri gösteren bir kişidir. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ya da tabii ki buradaki özellikleri yansıttığınız bir zamanınız da olabilir. Belki de ne istiyorsunuz ya da ne yapmak istiyorsunuz? Bununla ilgili olarak çevrenizdeki kişileri harekete geçirebileceğiniz bir zaman içerisinde olacağınızı söylüyor. İfade edin kendinizi, söyleyin. Onlar da buna katılacaklar diyor. Aynı zamanda tabii ki keyifle geçirilecek ve gelecek kaygısı olmadan içinde bulunulan zamanın ya da mekanın tadının çıkarılacağı güzel bir zamanınız da olabilir. Yani endişeleriniz, korkularınızdan uzak, siz sadece keyifli bir vakitte geçirebilirsiniz. Onun haricinde bakalım sebebi nedir? Evet, kader çarkı çıkmış. Evet, bir sürpriz gelişme sebebiyle olabilir. Burada bahsettiğim konular. Belki de sizin bir rutininiz var ya da bir planınız var. Bunun işleyeceğini düşünüyorsunuz ya da yapacağınız bazı şeyler var. Ama bunun içerisinde sizi şaşırtacak bir sürpriz gelişme olabileceğini söylüyor kader çarkı. Bununla ilgili olabilir dediğim gibi. Bakın kader çarkı aynı zamanda tabii ki hayatınızda var olan konularla ilgili olarak hani biraz kendinizi savruluyormuş gibi hissettiğiniz bir zamanınız da olduğunu söylüyor aslında. Hani bazı inişler çıkışlar oluyor ya da işte sizin direnç gösterdiğiniz, mutlulukla kabul ettiğiniz bazı konular olabilir vesaire.
Fakat sizin bunlara herhangi bir müdahaleniz de olmuyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz belki de. Şimdi burada diyor ki yani sizin beklemediğiniz bazı gelişmeler olduğunda buna vereceğiniz tepkilerle aslında siz kendinizi geliştireceksiniz. Yeni şeyler öğrenerek ve bu çarkın aslında merkezine doğru ilerleyeceksiniz diyor. Ve siz kendinizi geliştirdikçe bu artık sizin beklemediğiniz bu gelişmeler sizi şaşırtan, belki bazen öfkelendiren, sinirlendiren bu sürpriz gelişmeler artık sizi o kadar da hırpalamayacak diyor. Yani bu defa savruluyormuş gibi hissetmeyeceksiniz. Gözleyeceksiniz sadece ne oldu, hemen bununla ilgili ne yapılması gerekiyor bunu düşüneceksiniz ve içsel olarak da hani çok da fazla bu konulara takılmayacaksınız diyor. Yani bunlara gayret etmeniz gerektiğini söylüyor. Evet, gelelim ilk kartımıza. Burada bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özellikleriniz ya da karakteriniz nedir onu göreceğiz. <coughs> Kılıç Kralı çıkmış. Şimdi Kılıç Kralı belki de bugünlerde aklınızı mantığınızı daha çok ön planda tuttuğunuz bir zaman içerisinde olabilirsiniz. İsteklerinizi değil de ya da duygularınızı değil de aklınızı mantığınızı daha çok çalıştırıyorsunuzdur. Onun haricinde net bir şekilde ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz bunları da ifade etmeyi de ihmal etmiyor olabilirsiniz. Ve bakın Kılıç Kralı aslında olasılıkların kralıdır da diyebiliriz. Belki de siz bir şey yapmak istiyorsunuz ya da zaten yapacağınız bir şeyle ilgili olarak bir vazgeçme gibi bir durumunuz da olabilir. Şimdi burada tüm olasılıkları gözden geçirin diyor Kılıç Kralı. Eğer ki bu olasılıklar, bu sonuçlara razıysanız o zaman bu kararınızı uygulayın diyor. Ama aynı zamanda tüm olasılıkları düşünüyorum derken bazı olasılıklar da sizin hiç aklınıza gelmiyor da olabilir. Yani bunu da düşünün ve ne olursa olsun noktasındaysanız eğer bu kararınızı uygulayın diyor. Ama bunların da farkında olun diyor. Evet. Şimdi gelelim ikinci kartımıza. Burada da para ya da diğer fiziksel konularla ilgili olarak acaba size verilen tavsiye konusu nedir, gündeminiz nedir onu göreceğiz. Evet, kupa ikilisi çıkmış. Bakın belki de bugünlerde bir ortak iş yapacak olabilirsiniz. Yani burada belki de kafanızda bir plan da olabilir, bir projeniz olabilir mesela. Bunu ifade edersiniz. Belki de kendinize çok yakın hissettiğiniz bir kişi, iş arkadaşınız olabilir elbette ya da Burada tabii parayla ilgili konular olduğu için belki de bir aile üyenize de ya da bir arkadaşınıza da temelde ama birbirine yardımcı olmaya çalışan, birbirini rakip olarak görmeyen bir kişidir bu yani. Biriyle bu konuda bir fikir alışverişi yapabilirsiniz ve hatta kupa ikilisi zaten bunu ifade edin diyor ve karşılıklı olarak katkıda bulunacaksınız buna ve sonuçları gayet güzel olacak diyor burada. Kupa ikilisi dediğim gibi ortak bir iş de yapılacak olabilir belki de ve sizin tahmin etmeyeceğiniz düzeyde güzel bir şey de ortaya çıkabilir. Başarılı ve kazançlı bir sonuç da ortaya çıkabilir. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Burada da iletişimle ilgili konuları göreceğiz ve tavsiye konusu. Evet, şimdi iletişimle ilgili olarak kupa kraliçesi çıkmış. Şimdi belki de yani çevrenizdeki kişilerle iletişiminizde belki de burada duygusal olacak olabilirsiniz ya da onları ne kadar sevdiğinizi ifade ediyor olabilirsiniz ama işte burada sevginizi gösterme ile ilgili olarak bazı problemler yaşayabileceğinizi söylüyor. Sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişileri ne sevginizle, ilginizle boğun ne de onları kendinizden itin diyor. Burada dengeli bir pozisyonda olursanız eğer bunların sonuçlarının gayet güzel olacağını söylüyor. Bunlara dikkat etmenizde fayda var diyor. Aynı zamanda bakın korkularıyla inatlaşan da bir kadındır Kupa Kraliçesi. Hani belki de iletişim kurmaktan korktuğunuz, çekindiğiniz, endişelendiğiniz bazı kişiler varsa mesela ya da düşünceleriniz vardır mesela, ifade etmekten çekindiğiniz bazı düşünceleriniz vardır. Hani bunları belki de ifade edeceksiniz. Bu korkunuzla inatlaşacak olabilirsiniz. İletişimle ilgili olarak tabii ki bunu da yapabilirsiniz diyor yani. Bunların sonuçları da gayet güzel olur. Korktuğunuz gibi olmaz diyor yani sonuçları. Evet. Gelelim dördüncü kartımıza. Burada da istekleriniz ya da aileyle ilgili gündeminiz ve tavsiyesi. Evet, güzel bir kart çıktı. Şimdi güneş kartı tabii ki hayatımızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir zamana girdiğimizi söylüyor bizim. Tabii ki burada belki de kendinizi çok neşeli, canlı, coşkulu hissedeceksiniz ve ailenizde de, aileniz üyelerinizi de aynı şekilde coşturacaksınız. Onların enerji düzeylerini de yükseltecek olabilirsiniz. Ya da yapmak istediğiniz bazı şeylerle ilgili olarak çevrenizdeki insanları aynı şekilde.
Ya da mesela yeni yeni şeyler öğrenirsiniz. Sizin gelişiminize katkıda bulunacak yeni şeyler öğrenirsiniz ve bunu çevrenizdeki insanlarla paylaşırsınız. Bu şekilde onları aydınlatabilirsiniz. Ya da bir kişiyle aranızda bir samimiyetin arttığını da görebilirsiniz. Bu aile üyelerinizden tabii ki biri de olabilir. Aynı zamanda isteklerinizi gerçekleştirmeyle ilgili olarak buna muhatap olan kişilerle de ilgili olabilir. Aynı zevklere, aynı düşüncelere sahip olduğunuzu fark edersiniz mesela ve bundan kaynaklı da samimiyetinizin arttığını görebilirsiniz. Ve tabii ki güneş kartı bugünlerde belki de birçok kez isabetli kararlar vermiş olduğunuzu görebileceğinizi söylüyor. Çünkü ortalık aydınlıktır. Siz detaylara hakimsinizdir. Sonuçları doğru değerlendiriyorsunuz ve manzarayı net bir şekilde görüyorsunuzdur. Ondan kaynaklı da hani bugünlerde dediğim gibi birçok kez doğru kararlar vermiş olmaktan kaynaklı da kendinizi oldukça mutlu hissedebilirsiniz. Evet, gelelim aşk konularına ve de tavsiyesine. Şimdi kılıç ikilisi çıkmış. Kılıç ikilisi bir karar verme aşamasında olacağınızı söylüyor. Burada belki de aklınızı mantığınızı kullanarak bir değerlendirme yapacaksınız. Tek başınıza belki de bu kararı vermeniz gerekiyor. Partnerinize danışmanız ya da başkalarına danışmanızın size bir katkısı olmayabilir. Ya da işte ben ne istiyorum, ne istemiyorum aslında bununla ilgili bir değerlendirme yapacak olabilirsiniz. Ama şimdi eğer ki eyleme geçme geçmeme yönünde bir karar vermek durumundaysanız, gözleri bir bantlı figür görüyoruz burada. Sonuç olarak tabii ki güneş kartı, bakın hayatınızın her alanının aydınlanacağı bir zamandayız diyor ama hani burada aileyle ya da yapmak istediğimiz şeylerle ilgili olarak, hani aşk hayatıyla ilgili olarak bir eyleme geçme gibi bir durum söz konusuysa, hani böyle bir niyetiniz varsa bunu biraz ertelerseniz çok daha iyi olur diyor. Ama ne olursa olsun noktasındaysanız, yani sonucu ne olursa olsun fark etmez dediğiniz ya da yeter artık dediğiniz mesela bir noktadaysanız eğer, bu durumda tabii ki olumlu sonuçlar da alabilirsiniz. Ama yeter ki hani bu pozisyonda olup eyleme geçin. Bazen tabii ki risk alarak ne olursa olsun noktasına geldiğimizde sonuçları çok daha güzel olur. Kılıç ikilisi böyle bir tavsiye veriyor size. Evet, gelelim son olarak sorumluluklarınız ya da işlerinizle ilgili Konuya ve tavsiyesine. Tılsım beşlisi çıkmış. Bakın bugünlerde belki de biraz kendinizi yoksun hissedebilirsiniz. Biraz kısıtlanmış, engellenmiş gibi hissedebilirsiniz. Yapmak istediğiniz bazı şeyler vardır aslında bu konularda ama bir engel vardır. Bundan kaynaklı yapamıyorsunuzdur. Aslında sizin bilginiz, tecrübeniz, imkanlarınız buna el veriyordur ama dediğim gibi bir engelden kaynaklı bunu yapamıyorsunuzdur. Bunun yoksunluğunu hissediyorsunuzdur. O yüzden biraz canınız sıkılıyordur. Ya da maddi yetersizlikler, tabii ki böyle bir durum da söz konusu olabilir. Şimdi tabii ki Tılsım Beşlisi diyor ki yani siz burada soruna odaklısınız. Yani yapamadığınız şeylerle ilgili olarak aslında üzülmeyi seçiyorsunuz burada. Aslında siz ben ne yapabilirim acaba diye düşündüğünüzde burada bir çıkış noktası olduğunda görebilirsiniz diyor. Sorun odaklı değil de çözüm odaklı olmanızı tavsiye ediyor. Evet. Şimdi gelelim açılımın geneline, kartların yönü itibariyle bakın Kupa Kraliçesi'nde bahsettiğimiz konuların sebebi ve sonucu olarak çıkmış. Gayet güzel bir tablo burada. Bunun haricinde de Tılsım Beşlisi, bakın buradaki yoksunluk duygusu belki de bu alacağınız kararla ilgili ya da ertelediğiniz bu kararla da ilgili olabilir. Belki de karar verememekten kaynaklı bir yoksunluk duygusu söz konusu olabilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. Mahkeme kartı çıkmış. Şimdi mahkeme kartı tabii ki bir konuda biraz endişeli, korkulu bir bekleyiş içerisinde olabileceğimizi söylüyor. Belki de bir girişimde bulunmuşuzdur. Bunun neticesini bu şekilde bekliyoruzdur. Ya da bir konunun, bir durumun sonuçlanmasını bekliyoruzdur. Ya da bir soru sormuşuzdur mesela, hala cevabını alamamışızdır vesaire. Hani burada biraz dediğim gibi korkulu, endişeli, stresli bir bekleyiş söz konusu olabilir. Burada davranışlarımızın sonuçlarıyla yüzleşeceğimizi söylüyor mahkeme kartı. Eğer ki iyi niyetliysek bunun sonuçları da bizi üzecek düzeyde olmayacak diyor. Ama tersi davranışlar, yani burada tabii ki iyi niyetli olmamak, bilerek, isteyerek bir kişiyi üzmek, kırmak vesaire gibi bir durum söz konusuysa ancak hani bu durumda belki de bizi üzen sonuçlarla karşılaşabileceğimizi söylüyor. Yani burada belki de bakın bir uyanışı da ifade eder aslında mahkeme kartı. Bir fark ediş, yani şu ana kadar belki de fark etmediğiniz, bilmediğiniz şeyleri öğreneceksiniz belki de. Hani bundan kaynaklı da bir şaşkınlığın da ötesinde tabii ki burada bir korku, bir endişe de yaşayabilirsiniz orada ama aynı durum burada da söz konusu. Yani siz iyi niyetliyseniz sonuç olarak bundan zarar görmeyeceksiniz diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Bazen mutluluğumuz iyi şeyler olacak kabulüne bağlıdır ve belki de o gün bugündür. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.